Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugünkü videomuzun konusu kitap alışverişlerim olacak. O zaman hemen videoya başlayalım. Aldığım ilk kitap Elif Şafak'tan Havva'nın Üç Kızı'ydı. Ben Elif Şafak'ın bu kitabını hep görüyordum. Her zaman da almak istiyordum. Okulun bitimiyle ve sınavların da bitimiyle ben de artık yeniden böyle kitap okumaya başladım. Yani alayım dedim. Eğer aranızda okumuş olanınız varsa iyi kötü aşağıya yorumlarınızı yazın. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, e, kitap hakkında pek bir bilgim yok. Ben bu kitabın toplam bilmiyorum kaçıncı sayfa, ikinci bölümüne falan geldim galiba. Bir yirmi sayfa falan okumuşumdur. Ama okuduğum kadarıyla bile gerçekten çok güzel. Böyle Elif, Elif Şafak açıklaya açıklaya konuşuyordu böyle. Belki bana kalırsa belki birazcık uzatmış olabilir. Yani sadece ilk yirmi sayfasından yola çıkarak konuşuyorum. Çok erken eleştiriyorum. Ama yani yine de güzel bir kitaba benziyor. Okuyunca Instagram'a yorumuna girerim. Artık Instagram'da da aktif olmayı planlıyorum. İnşallah. Evet. Ondan sonra kitabımız, bilmiyorum bunu önceki videolarda gösterdim mi ama Hasretinden Parangalar Eskittim'di. Ben bunu kuzenimden görmüştüm. Kuzenimde vardı. O yüzden ben bunu gösterdim büyük ihtimalle. Neyse. İşte kuzenimde vardı ama ben de alayım dedim. Ben bunu göstermiştim. Göstermiş miydim? Neyse, hatırlamıyorum. Ondan sonra bir tane manga serisi aldım. O da One Punch Man'di. Biri ikisi yok çünkü onları D N R'da okumuştum. Bu yaptığımı yapmayın. Kötü bir şey bu. Yani alın ve okuyun. Her neyse, ben bu seri hakkında şunu söyleyebilirim ki gerçekten çok komik bir seri. Nasıl diyeyim? Çok komik bir seri. Mesela bazı mangalar gibi, bazı okuduğum veya kitaplar gibi de diyebilirim, izlediğim dizi gibi böyle çok yavaş ilerlemiyor. Nasıl diyeyim? Her volümünde nasıl diyeyim farklı olaylar oluyor. Farklı kahramanları görüyorlar. Farklı farklı kötü insanlarla savaşıyorlar. Yani çok güzeldi. Size küçük böyle minnacık bir şekilde özetlersem, baş karakterimiz şu arkadaş. Satyama Say, Satyama böyle okunuyordur galiba. Kendisi hobi olarak kahramanlık yapıyor. Ve galiba bilmeniz gereken tek şey bu değil aslında ama nasıl özetleyeceğimi bilmiyorum. Ama karakterin de şöyle bir özelliği var ki bu baş karakter değil bu arada. Herkesi tek bir yumrukla yenebiliyor. Ne kadar güçlü olursa bile olsun. Yani onun tam gücünü kullandığı bir sahneyi daha okumadım. Bilmiyorum ileriki volümlerinde görecek miyiz ama çok güçlü. Kimse onu yenemiyor ve çok normal, çok sade yaşamı olan bir karakter. Yani çok güçlü, çok fazla şey yapıyor ama onu kimse tanımıyor. Yani öyle yani çok normal bir karakter. Tek yumruğuyla herkesi öldürebiliyor. Hiçbir zaman tam gücünü görmedik. Genos veya Genos diye bir tane öğrencisi var. Hiç istemeden aldığı. Şu arkadaş.
O da baş karakterler arasında. Ama dediğim gibi gerçekten çok komik bir seri. Yani ben okurken, yani nasıl diyeyim, her volümünde illa bir iki üç kere kahkaha attığım olur. Her ne kadar iğrenç özet çıkarttıysam bile almanızı öneriyorum. Gerçekten çok güzeldir. Ve eğer bunları alacaksanız internetten alın. İdefix'te hala indirim var diye biliyorum ben mangalarda ve çizgi romanlarda. Yani değerlendirin. Ben uğraşamıyorum bekleme. O yüzden gidip alıyorum. O yüzden birazcık pahalıya geliyor oradaki indirimli olanla.
Ondan sonra ben bu kadar az kitap mı aldım ya?
Ondan sonra aldığım bir diğer kitap ise on üç Günün Mektupları Cemal Süreyya'dan. Ben Cemal Süreyya'nın Sevda Sözleri kitabını, şiir kitabını okumuştum ve gerçekten çok hoşuma gitmişti. Ondan başka yine tek tük okuduklarım vardı böyle internetten, nasıl diyeyim, hani önce oku sonra al falan vardı. Ondan sonra P D F'i, P D F'ini de indirmiştim. Yani orada okumuşluklarım da var ama tam olarak okumadım onların hiçbirini. Ama yine de okuduğum kadarıyla gerçekten çok sevdim. Şimdi aranızda bolca şiir, bolca Türk klasikleri okuyanlar vardır ama ben onlardan değilim. Ama yine de bir yerden başlamak güzel olur diye düşündüm. Böyle şiirlerden, romanlardan bir yerden başlamak. Öyle. Umarım güzel çıkar. Güzel çıkarsa Instagram'a yorumuna girerim. Bir sonraki kitabımız ise bana kitapçıdaki abi önermişti. O da Ana diye bir tane kitap. Ben bu kitap hakkında arkada yazdığımdan başka bir şey bilmiyorum. Ama oradaki abi gerçekten överek anlattı ve bu arkasını okuyunca da bilmiyorum okumam gerekli mi? Gerçekten ilgimi çok çekti. O yüzden ben de alayım dedim. Böyle yani. Benim bu araki kitap alışverişim buydu. Biliyorum fazla kısa bir video oldu ama hiç video atmamaktan iyidir. Artık videoları birazcık daha normal bir şekilde atmayı planlıyorum. Haftada bir veya bir buçuk haftada bir bir video gelmesi gerçekten çok güzel olur. Bunun için uğraşacağım. Eğer istediğiniz bir video varsa, bir video konusu varsa, mesela kitaplık turu olabilir, bir kitap yorumu olabilir. Ondan sonra kitap yorumları da gelecek. Yani yavaş yavaş birazcık daha oturtturacağım bu süreci. Ama eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Görüşürüz.